Bakalım. Size bir kitap hazırladılar, bir acayip. Nasıl bir şey bu? Tam çeyizlik ya. He? Acayip kitap bu. Burada da ne var biliyor musun? Bu ne ya? Allah, ben de bilmiyorum da kusura bakmayın. Bir şey yapmışlar ama. Ha, bu nuskası. Bu da içinde. Bu nasıl bir acayip bir şeydir biliyor musun? Şimdi sizin çoğunuz internetçi olmuşsunuz. O www bir şeyler var ya onlardan. Peşine nokta korunmuşsır.com. Buraya girerseniz bu hususta bilgi bulursunuz diye yazmışlar. Korunmuşsır nokta com.tr bilmem ne işte, onları ben bilmiyorum o kadar. Bunu ilan ettim size. Bu da nuskasıdır. Bunu da annem bunu bir aç da bir anlayayım da bunu mübarek adam. Ben ne yapacağım? Kurdelaları kesmeye alışmamışız biz. Ne bu? Oo, bu da tümü. Ha, bunu eve asmak için. Nuska boynuna asmak için. Bu da eve asmak için böyle. Şimdi al bismillah. Arapçası bu tarafta. Tabi Arapçası da var. Araplar için. Bu taraf Türkçedir. Bu nedir biliyor musunuz? 28 Şubat'ta çok sıkıntılı süreç olduğunda Buharalı Hacı Enişte Efendi Hazretleri'ne getirdi bunu. Seyfi Katı Hizbi virttir bu ayetlerde. Efendi Hazretleri de bunu bize bazılarına verdi, okutturdu. Ne belalar kalktı bu virt sayesinde tabi o zaman. Bu kimindir? Ahmet Rufai Hazretleri'nindir. Seyyid Ahmet Rufai duydunuz. Nasıl bir zattır? Onu buradan okuyun. Evvela Ahmet Rufai Hazretleri'nin tanıtımı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elini evliya içinde kabrinden çıkan elini bir tek kim öptü? Bir tek Ahmet Rufai. Abdülkadir Geylani oradaydı, seyretti. Eli gördü. Hayat-ı Harrani oradaydı. Gördü. Birçok Şeyh Arslan, Şam'da yatan Dimeşki gördü. Çok veli gördü ama bir tek öpmek kime nasip oldu? Seyyid Ahmet El-Rifai radıyallahu teala. Burada